Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie'ye saç yapacağız. <laughs> Barbie'min kafasını çıkardım arkadaşlar. Şu an kafası. <laughs> Şimdi Barbie'nin kafasındaki dibine kadar kesiyoruz. Sonra sıcak suda bekletip içinden cımbızla çekiyoruz. Ben çektim. Şimdi de nasıl saç dikeceğimizi göstereceğim. Yapmıştım. Şurada, gidelim oraya. Evet arkadaşlar, şimdi diktim şu. Nasıl diktiğimi de göstereyim. Malzemeler: makas, böyle bir tane istediğiniz renk ip. Burada arkadaşlar keseceğim. <laughs> İp, cımbız, iğne. Cımbız diyorum işte. İsmini unuttum arkadaşlar, neyse. Nasıl geçireceğiz? İğnemizi alıyoruz. Ve uzun bir tane iplik kesiyoruz. Şimdi cımbız, işte cımbız diyorum. İğnemizi alıyoruz. Uzun bir tane ip alıyoruz. İğneye geçiriyoruz. Geçiremedim. Geçip geleyim. İğnemiz biraz büyük olmalı arkadaşlar. Şöyle benim küçük kadar. Geçirdim arkadaşlar. Şimdi düzeltiyoruz şöyle. Eşit olması gerekiyor. Daha yapmanın daha hızlı yolunu gösteriyorum ben. İşte böyle. Şöyle biraz uzun olmuş. Orayı keselim arkadaşlar. Şimdi kafamızı alıyoruz arkadaşlar. Bir tane bulduğumuz delikten geçiriyoruz. Zaten burada iki tane olduğu için aynı zamanda iki tane geçmiş oluyor. Biraz zor geçirmesi. Şu an bir sürü saç oldu öyle ikili yaptığım için. Ve bu da iyi zaten. Geçme yerimizi ilk önce biraz büyütelim de. Ve geçirelim arkadaşlar. Geçiremiyorsanız ilk önce biraz itip orada duruyorsa biraz cımbızla arkasından da itebilirsiniz. Bak böyle duracak. Bu cımbız değildi. Ben ismini unuttum bunun. <laughs> Evet, çıktı. Geçireceğim arkadaşlar. Delik biraz küçükmüş.